Böyle. Böyle.
Kim döküyor?
Çabuk bırak, çabuk.
Hani Boran'ınkine dağıttın mı?
Hayır.
Öldürdü kendini, öldürdü.
Niye çığlıklar atıyor?
Babaanne bizi de kapatma ha.
Baran karışma, ağlamasın lütfen.
Ya!
Yok.
Oo, geç kalmıştım vallahi.
Yok.
Paranı sayalım mı?
Yok.
Niye?
İşte.
Altından koysana.
O tabağı ver bana. O tabağı. O şeyi, o şeyi ver, o tabağı ver.
Hepsini tek tek mi koyacağız?
Ya.
Ver o tabağı.
Hani nerede tamam?
Ha önünde. İyi, onu da gömdü, saçını boyamış. Tıraş olmasına rağmen saçı boyalı.
Allah Allah.
Vallahi demek ki parayı bulabilirsin. Saçın boyamak için beş yüz lira. Vallahi. O nedir? Saç boyamak.
Ulan toplu kız seni o. Kendinden geçmiş Selma.
Bir sürü paraya o. Ne almayı düşünüyorsun onlarla?
Çantada bir sürü şey alacağım.
Sanki araya girdi, yere düşmedi mi param biraz? Sanki aralara düştü sanki.
Ya şaka yapıyorum değil mi?
Neyse bunun komplesini Boran'a veririm ben.
Saklar.
Zaten bu açılmaz ki.
Açarım makasla kırp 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 açarım, Boran'a vereceğim hepsini.
Açamaz, biz saklarız.
Hayır.
Hepsini Boran'a vereceğim. İyi doldur, teşekkür edecek Boran sana.
Veremez.
Doldur.
Hayır, kullanamam.
Bunların hepsini Boran'a vereceğim. Tamam.
Hayır, veremezsin. Çünkü veremezsin.
Vereceğim. Keseceğim böyle kırp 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 kırp.
Hayır, veremezsin.
Keseceğim valla böyle kırp kırp kırp.
Hayır.
Hı?
<laughs> Vereceğim.
Ya!
Arzu bağırma.
Hala dolduramadın mı?
Hepsini doldurma.
Boran çok teşekkür edecek ha.
Hala bir sürü param var. Hepsini bırakamamışsın.
Bırakacağım. Azıcık kaldı.
Bir tane alabilir miyim? Bir tane ya.
Hayır, alamazsın çünkü on tane param var. Hem de, hem de bankamdan bile bir.
Peki şunu alamaz şunu.
Hayır. Onlar zaten minicik.
E tamam bir tane ver ya.
Hayır.
Bir tane bir tane.
Hayır ben ben ben.
Neden? Ya bir tane
Şimdi
Ya!
zaten az.
o Boran için dolduruyor sağ olsun değil mi?
Hayır ben bunların için.
Evet evet makas yapıp keseceğiz, evet evet.
Ya hayır çekmem. Hayır.
Keseceğiz.
Hayır.
Kırt kırt keseceğiz.
Bir sürü para ya.
O zaman o zaman o zaman ya, yanından ağacım var bu.
Boran, Boran çok teşekkür edecek.
Nasıl saklayacaksın? Uyumayacak mısın hiç?
Ya uyuyunca kırt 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 kesecek. Ya.
Ay.
Boran çok teşekkür edecek. Ay Arzucuğum diyecek.
Ya.
Ne? Almadım ki. Ne? <laughs> Ben sana verdim zaten. <laughs> Almıyorum tamam. Tamam. Almadım tamam. Sen ne alacaksın onlarla?
Şimdi kuzeni için dolduruyor ya. Kriz, krize kuzeni için dolduruyor.
Sen onlarla ne alacaksın? <laughs>
Krizlere girdi ya parayı.
Ay çok sümüklü.
Sümük gibi. <laughs>
<laughs> Parası hala var ama dışarıda.
Arzu Nazlı ablana da götüreceğim.
Ay.
Aha, Nazlı ablaya da o.
Hayır.
O.
Versene biraz bakayım.
Yok. Bakamazsın. Yaşlı ablama da vermem. Çünkü bunlar hayır. Bak bunlar zaten minicik bak.
Nazlı ablasına da dolduruyor, Boran'a da.
Oha. Oha. Türkiye parası.
Evet.
Çok cömert bir kıza dolduruyor, çok yardımcı oluyor.
Onların hepsini götüreceğiz.
Götüremezsin.
Fakir çocuklara verelim mi annesi babası olmayan çocuklara?
Hayır. Bakın çocuklar ilaçlı o paraları harcıyor.
Kızım cömerttir ya. İhtiyacı olan kişilere verir değil mi Arzu? Arzu.
Ya benim o.
Yo yo ihtiyaç sen ama paylaşıyorsun. Yolda veriyordun herkese.
Bu duruma bağlı.
Veriyordun kızım.
Yine bakıcım olacak
Hayır, vermiyor.
Nasıl vermiyordun? Ha, o gün yolda sen demedin baba ona da ver yardım et.
Hayır.
Nasıl hayır?
Hayır.
Nereye saklayacaksın şimdi?
O iyi görüyorsunuz. Ben onu uyutabildiğime inanamıyorum.
Elimde kalacak.
E, gece yattığın zaman
E başka? Başka?
başka yok. Peki
Bana çok para da var.
ne para?
Kap.
Kağıt parayı ne yapacaksın?
Ya içine atacağım.
Ay verdim daha yeter. Daha bir sürü verdim. Daha ne vereyim daha?
<laughs>